Oh.
Bir sıcaklık geldi mi?
Kanka yapma. Düşündüğüm şey olur. Tabelada bak ne yazıyormuş. Asidik özellik gösterir. Giren canlı çıkamayabilir. Evet, böyle şeyler. <laughs> Oğuz.
Abi tabelayı okumamıştım. Keşke okuyarak girseydim.
<laughs>
<laughs> Aa, burası derin değilmiş.
Ben de ben de bu arada Türk'üm. Türk bir can kurtaranım.
Şey...
Oh, ulan hayatta ne kadar güzel ya. Boğulan yok, bir şey yapan yok. Oh. Ne kadar güzel.
Boğuluyorum.
Şuna bakayım, bu boğuluyor mu? Boğulsun. Geri zeka. <laughs>
üç, iki, bir. Gördün mü?
Tak. Oğlum efsane bir.
Yani bak bu, bu özelliği yapabilen kaç tane havuz var ya?
Bak bir de üstüne seni doğurtuyor tekrardan. O kadar iyi yani.
Bak bak. He yani. Ya.
Bak. Bu ne demek?
Tamam ben daha <laughs> girmiyorum.
<laughs> Aynen. Bu bu arada şey demek arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Hani o kadar iyi ki suyumuz sizi yeniden hayata döndürür diyor yani. O kadar.
Evet evet ama önce öldürüyor işte öyle bir şey.
Aynen. Haşmet! Haşmet! <laughs>
Haşmet. Burak. <laughs> Burayı kes burayı, tamam.
Haşmet! Haşmet! Haşmet!
Şevket. Şevket nereye gittik Şevket?
Haşmet! Haşmet düştüm Haşmet. Sen gelmeden gözlerimi açamadım.
Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta parkur oynuyoruz. Oynadığımız süper parkurda da bu arada Burak var yanımda, merhaba. Ee, <laughs> evet, e, normalde sürpriz bir giriş yapmak istedim ama sürprizleri hiç sevmem. Bozmak istedim.
Ama bozdun. Niye yaptın ki bunu şimdi?
<laughs> Canım öyle istedi.
Baba.
<laughs> Evet gençler.
Evet.
<clears throat> Evet, niyeyse videoya girer girmez boğazım <laughs> falan olasım geldi.
Two hours later.
Ee, bu arada gençler bir şey fark ettik. Biz Burak'la bayağı Minecraft oynuyoruz, video çekiyoruz, şey yapıyoruz falan. Ama her şeyi onun kanalında yapıyormuşuz meğerse. Ee, benim kanalda yapmıyormuşuz.
Evet.
Ee, biz de dedik ki beraber uzun bir parkura başlayalım. Ee, yaklaşık on beş saniyede girdim. Haritalardan bunu buldum ve indirdim. Daha önce hiç bakmadım. Süper Parkur iki bende yüklü. Büyük ihtimalle oynamışımdır ama hatırlamıyorumdur. Niye bu kadar konuşuyorum bilmiyorum. Burak'ın kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şuna da abone olun garibim.
Of. Oğlum var ya ne konuştum, ben yoruldum.
<laughs> Ama sonra bak ağzının suyu akıyor. Aslında ağlıyor. Ağzının suyu değil o. <laughs> Gözyaşları ağzından çıkıyor. <laughs> Ağzından akan senin gözyaşların bu Burak. Sana abone olmuyorlar diye mi ağlıyorsun Burak? Burak ya Burak. <laughs> Ağzından ağlasan nasıl olur acaba?
Bir deneyeyim mi?
<laughs> Hayal ettin mi? Hayal ettin mi abi? Düşünsene böyle hani ağlıyorsun böyle suratın çok garip bir ifadede ve ağzını açıp böyle <laughs>
<laughs>
Abi çok garip bir şey. Ben niye bunu hayal ettim? Niye aklıma böyle bir şey geldi?
Gözlerim yaşardı lan. <laughs>
<laughs> Evet, birinin ağladığını hayal edince benim de gözlerim yaşarıyor. Evet.
Ay, harbiden çok değişik bir duygu.
Hadi hadi topluca ağlayalım.
Evet.
Ama ağzımızdan. <laughs> Burada da ağzından ağlayan Burak var. <laughs> Burak ağlama. Bızcı Burak.
Ama var ya bak ikidir benim şeyimi bozuyorsun ha. Vallahi ayıp edin Oğuz.
Neyini? Sürprizini. Evet.
Surprise girişini bozuyor.
Ne, ne yapacaktım? Tamam. Bunları hiç yaşanmamış gibi varsayıyoruz.
Tamam bir daha yap. Tamam.
Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Süper Parkur'a... Aa, burada Burak yok. Burak ne nerede?
Oğlum niye buraya geliyorsun sen ya? Sürpriz sürpriz.
<laughs> Pardon pardon. Pardon abi.
<laughs>
Tekrar tekrar baştan sarıyoruz gençler.
Tamam bir daha.
Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Süper Parkur ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aa, bir parkur hemen yapmalıyım. Hmm, tek başıma mı oynayacağım? <laughs> Kafa sallıyor.
<laughs> Sen bir kendine gel.
Sen, sen, sen niye yoruyorsun beni birader?
Öyle öyle bir şey olamaz. Öyle bir şey olamaz.
Hı?
Öyle bir şey olamaz.
Geri bas lan. Geri bas lan.
Öyle bir şey olamaz.
Het.
Öyle bir şey yok.
Lan geri bas. Het. Tamam tamam tamam, özür dilerim.
Öyle bir şey yok. Şş, bir daha görmeyeyim.
<laughs>
Buyurun Oğuz Aslan.
Oo.
<laughs> O nasıl bir ses?
Oo.
<laughs> Dur dur.
Burak'cığım. Teşekkür ediyorum. Bu çiçeği ilelebet yatağımın başucuna koyup saklayacağım ve her kokusu geldiğinde seni yad edeceğim. Çok teşekkür ederim.
Bu Oğuz Train'i çok istiyorsunuz da ben istemiyorum.
<laughs> Geri bas. Oy. Ne?
Ama ben istemiyorum Oğuz'u ama zorla geliyor videolarıma. Değil mi lan Oğuz? Küsme lan, şaka yaptım. Şş, şaka yaptım, şaka valla. Valla şaka yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar neyse.
Abi adam barışmak için beni yakıyor ya. Manyak. Tamam, burası da Blaze kanka.
Tamam.
Sen orada dur, ben de burada durayım. Blaze'leri keselim.
Ay Pigmen'e vurdum Oğuz. Oğuz daldım Oğuz.
İyi, iyi halt ettin kanka.
Yemin ediyorum daldım. Sana bir şey değil mi? Tenhada dövdük bunu da bak. Yani benim tarzımda ne varmış?
Niye sizin...
Bir problem mi var? Onu mu ima ediyor?
Yo.
Ne oldu?
Da niye öldürüyorsun? Niye öldürüyorsun?
Geber. Geber ulan geber.
Yatağını mı kırıyorsun?
Açıkla. Açıkla şimdi.
Ben konuş.
Açıkla.
Tamam. Gençler, şimdi bizim kafamızda şöyle bir fikir var. Nasıl bir fikir var? Hani herkes normal survival yapıyor. Alıyor arkadaşını yanına gidiyor, beraber odun kırıyor, maden yapıyor, bir şeyler yapıyor. Biz böyle yapmak istemiyoruz gençler. Bizim kafamızdaki şimdi çok daha farklı bir şey. Biz iddialı bir survival yapmak istiyoruz. Yani bu da ne demek? Ne kafa sallıyor <laughs> orada?
<laughs> Sen onaylıyor.
He tamam. <laughs> Gençler, bu da ne demek? Şimdi ben buradaki evi komple ben tasarladım. Burak yapmama yardım etti mi? Etti. Bayağı da yardım etti. Bütün malzemeleri falan o buldu neredeyse. Ee, buradaki evi ben tasarladım. Şimdi şöyle bir şey düşündük gençler. Ee, madem tasarım olarak konuşuyoruz, hani tasarımımızı geliştirmek istiyoruz ya da kim daha iyi onu görmek istiyoruz. Şöyle bir iddia koyuyoruz ortaya. on altı tane elmas, yani şu an yeni başlayan, survival'a yeni başlayan biri için çok fazla. Ee, on altı tane elmas cezalı bir iddia yapıyoruz. Burak da şimdi kendi topladığı malzemelerle, video dışında topladığı malzemelerle kendine bir ev yapacak. E, tasarımını tamamen o belirleyecek. Ben sadece işte hani onu yap, bunu yap, şunu yap filan derse yardım edeceğim.
<laughs> Aynen.
Two hours later.
Ee, onun dışında kendi evini kendisi yapacak. Bakalım nasıl olacak bilmiyoruz. Ee, bu birkaç bölüm gidecek. Hatta belki biraz daha uzun gidebilir. Yani böyle, böylelikle evleri ayırmış olacağız. Ee, bunun sonunda da hani atıyorum e, aradan belki beş bölüm geçecek, altı bölüm geçecek. Bu bölümler geçtikten, bu arada hava karardı, o kadar uzun konuştuk.
Evet evet. <laughs> Farkındayım.
Neyse dur dur dur. Ee, bittikten sonra da kim kazandıysa elmasını alacak, kendine set, kılıç vesaire yapacak. Ondan sonra da evleri birleştirip kocaman saray ya da malikane tarzı bir şey yapacağız falan filan.
Aynen öyle. Oh.
Oh, oğlum ben var ya kendimle gurur duydum şu an.
Ben yoruldum lan. Yemin ediyorum ben yoruldum Oğuz Oğuz.
Hiç ı demeden mis gibi konuştum he.
Evet. Yağ gibi konuştum. <laughs> Oy şuraya bak. Kurulmuşuz kurulmuş.
Oo, ordu geldi.
Hadi bakalım.
Vallahi Yeniçeri ordusu gibiyiz ha.
<laughs> Tavukların gücünü görecekler birader. O kaç kişi geldi?
Kanka sokmayacağız buraya, sokmayacağız. Tur çektik iki saat. <laughs>
Kanka bana ne oldu biliyor musun? Sanki böyle şey neydi, Osmanlı'nın karşısında duruyormuş gibi oldum.
Ne oldu?
Böyle otuz tane oku aynı anda geldi karşıma. <laughs> Vallahi bak.
Arada kanka filmlerde oluyor ya böyle, arada bir tane eleman kalır. Yani ok yağmurunun arasında.
Ha işte o ben.
<laughs> Videoya girebilir miyim? <laughs> Videoya girebilir miyim?
Hayır.
<laughs> Yeter. Dur da gireyim de Allah rızası için.
Kayıtta mısın şu an?
<laughs> Evet, girebilir miyim videoya?
Hayır. Tamam tamam gir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> Minecraft.
Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün Burak'ın sade survival'ındayız. Yanımda Burak var. Ee, sandık takmış sırtına. Merhaba Burak.
<laughs> Oğlum yıkıldım lan. Terbiyesiz adam, yapılır mı bana? Bir de beni kendime karşı güldürdün ya. Allah be. Arkadaşlar şimdi.
Şu an evet gençler, şu an Burak'a biniyorum. Ee, Burak var mı? <laughs> Vurma lan Burak'ıma. Bu kim? Eşek Burak'ıma vuruyor. <laughs>
<laughs> Ya yapacağın işe.
Oğlum benim evimi niye bir şey yaptın? Abi de kırıp toplamamış. Neyse dur ben toplayayım bari.
Kanka.
Abi oğlum haciz dediğin mal alırsın, eşya alırsın. Al sandık burada, ne istiyorsan al. Sen niye gidip...
Kanka ben haciz koyduğum zaman evi başına yakarım.
<laughs> Bak bir tabela daha var yukarıda.
Anlatabiliyor muyum?
Oraya da haciz yazmış. Abi haciz dediğin eşyalarımı almaktır.
<laughs>
Eşyalarımı al, evimi niye? Abi bu ev üç kere yapıldı ya.
Oğuz girsene şöyle. Gel buslayayım, gel gel. Şamarlayayım seni de git oraya, geri git. Niye gitmeyin ya? Gitsene oğlum.
<laughs> Ak- akrobasiye bak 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 bak.
Ha. Oy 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 oy. Tamam çaktırma. Benden de geliyor bir aklı. Oy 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 oy. Fenalık.
Abi bir şey değil mi? Bu arada çok güzel gözüküyor.
Sen oğlum sen niye bana vuruyorsun lan? Trek. elli kuruş ver lan.
Senin kafana havai fişek koyarım. Bak cüf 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 cüf.
elli kuruş ver lan. Abi şama. Oy.
Lan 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 lan.
<laughs>
Tamam özür dilerim özür dilerim özür dilerim özür dilerim.
Taktı sağ kafayı gel.
Lan içeri. <laughs>
Oy. Şey Gionit midir? Dionit midir? Nasıl okunuyor?
Bakın. Diorit.
Gionit.
Diorit.
Giorit.
<laughs> Evet.
Hem Giorit değil mi?
Yok diorit.
Ben de
Diorit.
Diorit.
<laughs> O niye bu kadar şey oldu ya?
Ne bileyim oğlum, anlayamadım ki.
Tamam diorit.
Diorit, Giorit işte. Aynı şey değil mi zaten? Diorit. Ha. Bir şey diyeceğim Oğuz. Oğuz az bir şey diyeceğim. Bana niye abone olmuyorlar?
Efendim?
Bana niye abone olmuyorlar?
Nırırın.
Şey niye niye? <laughs> Vallahi hiçbir sebep gelmiyor aklıma.
<laughs> Evet arkadaşlar, o yüzden abone olun. Oğuz parkur var.
Parkur mu? Hadi bakayım ama lav olması hoşuma gitmedi.
Hadi bakayım. O- Oğuz.
Neyse kanka ya, ben burayı bir hemen ben burayı hemen bitiriyorum kanka.
Ben niye daha başlarken lava şey oldum?
<laughs> Bitti.
Kanka.
<laughs>
Harbiden bittik ya. Kanka. Niye öyle oldu? Bütün tabloları kıralım bak, ben sana söyleyeyim. Burada bir iş var çünkü, bir cinslik var burada.
Nasıl yani kanka?
Ne mi? Belki hepsini mi?
Tabloları ben koydum oğlum zaten. Evet.
Hepsini.
Evet.
Oha Oğuz. Ben de iki saattir tablolara vuruyorum.